MasterChef'te bu haftanın ikinci turundaki birinci ve ikinci elenme adayları bakın kimler oldu. Konseyde yaşanan o büyük kavga. MasterChef'te kan gövdeyi götürecek gibi görünüyor. Sona doğru yaklaştıkça iyice ortalık karıştı. Bakın MasterChef'te bu haftanın ilk elenme adayları kimler olmuş. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta maalesef ki Muratcan elendi. Arkadaşım sence Muratcan elenmeyi hak etmiş miydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Muratcan'ın gidişiyle mavi takım kaptansız kaldı. Ki zaten Muratcan giderken mavi takım kaptanı olarak yerine Mert'i seçmişti. Ve bu yüzden Mert şu an mavi takımın kaptanlığını yapıyor. MasterChef'te daha önce hiç denenmemiş bir şey yapıldı. Ve şefler yarışmacılara hiçbir reçete, hiçbir yemek vermeden sadece biz bir galadayız, bize çok iyi yemek yapın diyerek bir oyun vermişlerdi. Ve bu oyunu maalesef ki mavi takım kaybetti. Nedenini bir önceki videoda çok detaylı bir şekilde açıkladım, merak edenler bakabilir. Mavi takım kaybettiği zaman zaten olayın rengi direkt değişiyor. Çünkü sadece 4 kişiler. Ve sonunda bu haftayı tamamen baltalayan, yemeklerini bilerek çıkartmayan, pizzasını tezgahın üstünde unutan, ondan sonra bir tostun yanına biraz çilek koyup tatlı yaptım diye getiren Sezer sonunda potaya girdi ve herkesin yüreğine bir su serpildi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.